Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach üç Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
Boom, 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 feel the bass vibe. Time to roar, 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 cause we feel fine. The beats go boom, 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 feel the bass vibe. We jump like boom, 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 shake the shoreline. Party doesn't wait for the down. B bass, ready to boom your head. Uh-huh, uh-huh.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.
SporON izleyicileri herkese merhaba. Milli hafta sonrasında, milli ara sonrasında Beşiktaş Başakşehir mücadelesi öncesinde değerli yorumcumuz İlhan Mansız'la beraberiz. Beşiktaş'ı konuşacağız. Gillette'in sunduğu İlhan Mansız'la Beşiktaş özel programımız başlıyor. İlhan abi merhaba.
Merhaba Gökmen.
Nasılsın, iyi misin?
Çok sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Milli ara nasıl geçti?
Gayet iyi geçti. Tatil yaptık. Biraz futboldan uzaklaştık. Ama tabii ki futbolun içinde kalmaya devam ederek kafayı dinleyip e, şar- deşarj olup geri geldik diyelim.
Hı hı. Güzel. Ha, güzel. Güzel, yoğun bir tempo bizi bekliyor. Ertelenen maçlar, Avrupa maçları, üst üste gelen karşılaşmalar bayağı bir yoğun tempo bizleri bekliyor. İstersen öncelikle sıcak konuyla başlayalım. Beşiktaş e, transferin son günlerinde oldukça hareketli saatler yaşıyor. JotaSilva transferi tamamlandı. E, JotaSilva Beşiktaş'ın dördüncü sağ kanat oyuncusu olacak. E, tabii ki diğer kanatlarda forma giyiyor ama onu ilerleyen e, dakikalarda konuşuruz. Şimdi JotaSilva Nottingham'dan geldi Beşiktaş'a. Pres gücü yüksek bir futbolcu. Pas ve top kontrolünde biraz soru işareti olan bir futbolcu. Ee, geçen sezon Premier Lig'de otuz bir maça çıkmış. Ee, ama sadece beş ilk on bir. Bir hamle oyuncusu olarak kullanılmış. Ee, asıl mevkisi sağ kanat ama sol ve santrafor hattında da forma giyebilme özelliği var. Hani bu yüzden biraz daha e, Beşiktaş adına farklı bölgelerde kullanılabilecek bir futbolcu. Ee, neler düşünüyorsun transfer hakkında abi?
Şimdi farklı bölgelerde kullanabilecek bir futbolcu deyince aklıma Joao Mario geldi. O da o şekilde transfer edilmişti. Tabii ki JotaSilva ve Joao Mario profil olarak çok farklı. JotaSilva modern kanat oyuncusunun profiline daha çok uyan, çabuk, hızlanması, dribbling özelliği, birebir, içeri kat etmesi, şut girişimleri var. Ancak dezavantaj, dezavantajları demeyeyim, eksik yönleri, eksik yönleri de olan bir oyuncu. Bunlar nedir? İngiltere gibi fiziksel temposu yüksek ve fizik gücün yüksek olduğu birlikte sıkıntılar yaşayabilen, senin de saydığın Top kontrol, pas. Onun dışında e, gol ve asist katkısı otuz bir maç oynamış. Bundan sadece kaç ilk on birde beş on bir oynamış. E, bu an, alanlarda kendisini geliştirmesi lazım. Bizim ligimiz tabii ki İngiltere Ligi kadar temposu yüksek, fiziksel güce dayanan bir lig olmadığı için belki burada biraz daha ön plana çıkabilecek ama akıllardaki soru işareti sol kanat oyuncusu gerekirken dördüncü sağ kanat oyuncusunun transferi. E, muhtemelen farklı mevkilerde kullanabileceği için hem sağ kanat, sol kanat hem forvet hattında da kullanabileceği için e, böyle bir transfer yapılmış olabilir. Fakat Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğu şu son transfer dönem bitimine dakikalar mı kaldı diyelim? Bitti mi? Neredeyse. Bitmek üzereyken ofansif sol kanat oyuncusu, modern futboluna uygun olan bir transfer yapılması gerekiyordu diye düşünüyorum. E, Keza diğer transferlere de mutlaka programın ilerleyen bölümlerinde değineceğiz. Etkili olabilir mi? Olabilir. Dediğim gibi belli eksikleri var. Fakat bu eksikler burada çok ön plana çıkmayabilir. Genç bir oyuncu, genç dediğimiz yani yirmi altı yaşında fiziksel düşüşler yaşayabiliyor İngiltere Ligi'nde, yüksek tempolu liglerde. Fakat burada iş yapma ihtimali fazla ve muhtemelen hocanın da farklı alanlarda değerlendireceğini, yani mevkilerde değerlendireceğini düşünüyorum. Eğer son dakika bir sol kanat transferi yapılmazsa burada da hoca tercih edebilir.
Hı hı. Hı hı. Transfer planlamasıyla ilgili ne düşünüyorsun? Şimdi hatta sosyal medyada da bununla ilgili işte paylaşımlar var. Bir tane kartal havada uçuşuyor. Sadece sağ kanadı var. Sol kanadı yok. <laughs> Yani gerçekten e, Beşiktaş böyle bir planlama içerisinde. Şimdi dört tane işte Cerny gelmişti. Cengiz Ünder de sağ kanat. Jota sağ kanat. Bir de Rashica vardı. O da sağ kanat. Sol kanatta ya bu adam yüzde yüz sol kanat diyebileceğim bir futbolcu yok Beşiktaş'ta. Yani skor anlamında, skor üretme anlamında hani biraz böyle eskiye gittiğinde de ya bakıyorsun yüzde yüz sol kanat dediğim belki de son beş yılda e, yani bir N'Koudou var. Yani Larin de mesela solda arkada direkt Larin yapmıştı onu. E, burada mevcut eldeki imkansızlıklardan dolayı SergenYalçın. Yani hatırlamaya çalışıyorum gerçekten. Yani o bölgede büyük bir sıkıntı var. Hep böyle devşirme oyuncular. O bölgenin devşirme oyuncusuyla orayı kapatmaya çalışan bir Beşiktaş var. Bu kanat hattı Beşiktaş'ta mesela Cengiz'i büyük ihtimalle belki o kanatta göreceğiz. Yani ters kanatta. Jota'yı görebiliriz. Cerny'nin yeri şu anda garanti gibi gözüküyor bu planlamada. Yani büyük ihtimalle hani Jota, Cerny gibi olacak gibi duruyor Beşiktaş'ın kanat hattı. Sence Jota, Cerny, Abraham üçlüsü arkalarına RafaSilva ile e, bu sezon için güzel şeyler vaat eder mi?
Şimdi aynı şeyleri Ndidi, Orkun Kökçü ve RafaSilva için demiştim. Beşiktaş'ın orta sahası bu şekilde e, önemli işler yapabilir diye ama henüz istenilen performansı göremedik şu ana kadar oynanan maçlarda. E, sağ kanat Cerny, sol kanat JotaSilva, önde Tammy Abraham ve arkalarında Rafa Silva dörtlüsünde ofansif olarak kağıt üzerinde evet güçlü bir kadro gibi dursa da Rafa Silva geçen sezonki performansından uzak. Cerny Glasgow Rangers'ta iyi bir sezon geçirdi. Fenerbahçe karşısında oynadığı maçlarda da ne kadar etkili olabileceğini gösterdi. Bu kanadı çok etkili kullanan bir oyuncu. Hem gol asist katkısı da yüksek. Bu anlamda Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir oyuncu. E, JotaSilva az önce değindiğim gibi özellikler evet modern hücum oyuncusunda olması gereken özellikleri taşıyan fakat bunları sonuca yansıtamayan şu ana kadar gol ve asist katkısı nedeniyle ve asıl mevkisinin sol kanat olmamasından dolayı Tammy Abraham geçen sezon oynadığı yanılmıyorsam otuz küsur maçta sadece üç veya dört gol atabilmiş. O anlamda Beşiktaş'ın gol yükünü bütün sezon boyunca taşıyabilecek mi? Henüz net bir şekilde bence ortaya çıkmadığı için kağıt üzerinde güçlü bir dörtlü görünse de e, hocanın işi bayağı zor. Bunları forma sokup birbirlerine uyum sağlamaları, takımın oyun anlayışını komple benimseyip bunu skora da yansıtabilmeleri mutlaka zaman alacaktır.
Transfer dönemi Beşiktaş açısından e, çok böyle istenen şekilde geçmedi. E, burada Beşiktaş taraftan da bir haklı bir tepkisi var aslında. Yani son güne kadar transferlerin bırakılması, işte Cerny, Cengiz Ünder, e, bunun dışında JOTA, yani bu transferlerin hepsi belki de Shakhtar maçından önce de yapılabilirdi. Biraz geç kalındı bunda. Bunun da bu kadar uzun sürmesinin sebebini herkes merak ediyor. Tabii ki herkes haklı olarak burada Sayın Başkan Serdal Adalı'yı hedef gösteriyor. Başkan neden bitmedi bu transferler diye. Ben sebebini söyleyeyim size. Bunu araştırdım. Ve son yaşanan gelişmeleri de burada bu çerçevede baktığımda net şekilde bu kulübün futbol aklına çıkıyor iş. Kulübün futbol aklı da şu anda Eduard Graf. E şimdi Eduard Graf e, burada bir planlama içerisinde e, transfer dönemini yönetti. Ama e, bu planlamadan Beşiktaş istediği verimi alamadı. Şimdi Beşiktaş'ın parası var. Parası yoktu. yirmi beş milyon euro Orkun Kökçü'ye verdi. Yani cebinden çıkabiliyor bu para. Ee, bunun dışında Tammy Abraham'a yine güzel para verdi. Baktığında neredeyse yüz milyon euroyu aşan bir harcama var planlamada, totalde. Ama Beşiktaş yine istediği şekilde transferleri yapamadı. Sağ bek alıyor.
Taylan altı milyon euro veriyor. Gökhan Sazdağı bir daha alıyor. Abi kim oynayacak şimdi o zaman burada? Sol beke Jurasek transferi yapıyorsun. Rıdvan Yılmaz transferi yapıyorsun üstüne bir de. Yani transfer yapı, yaptığı bölgeye tekrar transfer ihtiyacı duyan belki de tek takım Beşiktaş olabilir şu anda. Böyle enteresan bir tablo var. Sol taraf için mesela oradaki durum zaten inanılmaz. Sol kanat transferinin niye gecikmesinin, neden gecikti bunu söylüyorum. Son kırk sekiz saat içerisinde Sayın Başkan Serdal Adalı artık e, elinde sol bek olan, yani sol kanat olan neredeyse bütün menajerlerle e, kulüp profesyonelleri aracılığıyla temas kurmak durumunda kaldı. Çünkü Eduard Graf bu transfer planlamasını iyi yönetemedi. Sol kanat hattı için özellikle. Hatta şunu söyleyeceğim. Bir dünyaca ünlü kanat oyuncusu Beşiktaş'a kazandırılacakken görüşme yapılıyor. Olumlu ilerlerken bir bakılıyor Eduard Graf o oyuncunun kendi menajerinin arkasından dolanıp bu işi yapmaya çalışmış. Yani kendince akıllılık yapmış. Yani oyuncunun menajerini burada dışarıda bırakıp bir iş yapmaya çalışmış. Tabii bunu oyuncunun menajeri de öğreniyor ve o transfer yatıyor. Yani ve bu da ne yazık ki Beşiktaş'ın şimdi o bölgede yüzde yüz sol kanat, bir yıldız bir sol ön transferinin olmasını engelledi. Böyle bir tablo var. Sen genel anlamda Beşiktaş'ın transfer operasyonunu bu sezon nasıl görüyorsun?
Şimdi öncelikle Eduard Graf'ın görevi neydi Beşiktaş'a gelmeden önce?
Scouting direktörüydü.
Scouting direktörü.
Sorumlusuydu.
Scouting direktörü ne yapar? Oyuncuları takip eder.
Evet.
Yani oyuncu, scoutlar ne yapar? Oyuncuları takip eder, rapor verir, kulübe bildirirler.
Evet.
Bu, bu oyuncunun şu özellikleri vardır. Özel yaşantısı, saha içi, saha dışı, antrenman, e, ailesi vesaire bütün detaylı raporları verir. Şimdi böyle bir ismin bir anda Beşiktaş'ın futbol aklı mı oldu dediğin olması tabii enteresan. Yani bunların başına duran olmasına rağmen e, enteresan bir fikir. Onun dışında bazı transferlerin son güne kalmasını anlayabiliyoruz. Nasıl olur? E, oyuncu işte Avrupa'daki transfer döneminin kapanmasını bekleyebilir. Başka takımlarla görüşüyordur. Anlaşamadığı takdirde daha sonra sportif anlamda e, çok fazla tercih edilmeyen ancak belki maddi anlamda daha cazip olan ülkelere transfer olabiliyor. Yani fırsat transferler ama son yapılan transferler Beşiktaş'taki hepsi fırsat transferi miydi? Değildi. E, aynı mevkiye tekrar oyuncu transfer edilmesini şu şekilde anlayabiliriz. Yine ülkemizdeki bir takımdan örnek vermek gerekirse Aldığı oyuncudan daha iyisini, yani upgrade'ini bulduğun an transfer yapıyorsan anla, anlayabilirim, anlayışla karşılarım. Fakat me- mevkisine aldığın oyuncunun aynı düzeyde bir oyuncu daha transfer ettiğinde ne gerek vardı diyebiliyoruz. Ki Beşiktaş'ta Taylan Bulut geldi. Sağ kanat oyuncusu. Evet, genç yetenek olarak alındı. altı buçuk milyonluk bir transfer maliyeti var. Ki devre arasında yapılan transferlerde Keny Arroyo ve Alan Ricardo da genç, e, farklı bir transfer politikasıyla ilerlenip buradan istenilen sonucu alınmadı. Şimdi bazıları diyebilir ki ya aldığımız paranın daha fazlasına sattık. Fakat e, bir transfer dönemini boşa harcadın. Yani sportif anlamda sana bir katkısı olmadı. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Şu ana kadar yapılan transferler tabii ki bu işlerin ülkemiz genelinde maalesef çok düzgün bir şekilde yürütülmediğini gösteriyor.
Ya şimdi Beşiktaş'ın bir Başakşehir karşılaşması var. Alanya'ya iki sıfır kaybetmişti. Sergen Yalçın'ın ilk maçı. Moraller bozuk bir karşılaşma oldu, finali oldu. Milli ara girdi. Sergen Hoca yeni geldi takıma. Sadece bir taktik idmanla çıkabilmişti Alanya mücadelesini. Şimdi milli arada takımın iyi bir şekilde hazırladı. Kulüp içinden aldığım bilgiyi paylaşıyorum burada. Ole Hoca döneminde tabii ki biraz daha taktik anlayışla ön plana çıkıyordu takım. Onun öncesinde de yine e, burada biraz daha e, takım yani saldırgan bir görüntü içerisinde değil de saha içerisinde. Yani daha çok taktik üzerinde gidiyordu kısacası. Ama e, kulüp içinden aldığım bilgiye göre Beşiktaş takımı e, özellikle Sergen Yalçın'ın gelişiyle beraber hücum hattında agresifliği daha yüksek bir tempo üzerine çalışıyor. Ve bunu da e, maçlar içerisinde göreceksiniz diyorlar. E, bunu da göreceğiz. Çünkü zaten Sergen Hoca'nın alıştığımız kadrosu planlaması şöyle oluyor. Hücum hattında baskılı, e, kanatları bindirmeleri yüksek yapıyor. Skor üretme e, özelliği yüksek oluyor. Becerisi olmasa bile bir şekilde pushlanıyor. Larin gibi farklı bir form e, yükleniyor. E, tabii ki kısa bir süre oldu. Milli arada çok uzun bir süre değildi. Yaklaşık iki haftaya yakın bir süreç vardı. Orada da yapabileceği dokunuşları e, yaptığını söylüyorlar. E, daha agresif bir Beşiktaş olması bekleniyor Başakşehir karşılaşmasıyla ve bundan sonraki süreç için. Sen e, hem Sergen Hoca'yı e, futbolculuk döneminden e, arkadaşın olan bir isim hem de e, şampiyonluğunu sen de teknik ekipte yer aldın. Sonrasında Sergen Hoca da geldi. E, yani bu işin içerisinde olan birisinde yorumculuk dışında. Bununla ilgili görüşlerin neler? E, Sergen Hoca milli ara sonrasında daha böyle herkesin istediği, beklediği Beşiktaş'ı ortaya e, koyabilir mi? Tabii ki transferlerin de burada etkisini görmemiz lazım.
Şimdi öncelikle şunu belirtmek lazım. Alanyaspor maçında alınan mağlubiyet tabii ki Sergen Hoca'ya yazmaz. Bir taktik antrenmanıyla burada yeni gelen hocanın çok fazla büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum. E, parantez içinde de karşıt bir örnek vermek gerekirse Fenerbahçe'de Beşiktaş'la birlikte hocasını gönderdi. Mourinho'suz çıktığı ilk maçında galip gelmesini bildi. Farklı bir kimlikle sahaya çıktı. Buradaki e, ayrı problemler ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'deki problem belki hocadan kaynaklı, hocayla ve oyuncu grubu arasındaki problemden kaynaklı olduğunu görsek, Beşiktaş'taki problemin hocadan bağımsız daha çok oyuncu grubu üzerinde performans olarak belki birbirlerine inanmamaları, güvenmemeleri, henüz bir takım olgusunu oluşturamadıkları, fiziksel anlamda bir kalite düşüklüğü, yoksa alınan oyuncuların kalitesine baktığımızda, profillerine baktığımızda Tammy Abraham, RafaSilva olsun, Orkun Kökçü olsun, Avrupa liglerinde, üst düzey liglerde kendilerini ispat etmiş oyuncular. E, bu bağlamda hoca devre arasındaki zamanı iyi değerlendirip öncelikle fiziksel ön alanda baskıyı, hücum hattındaki baskıyı çok fazla kabiliyeti olmayan oyuncular da ön plana çıkarıyor dedim. Eğer rakip savunmaya ileride baskı kurup hataya zorlarsam burada mutlaka kabiliyeti olmayan oyuncular da bu, burada hatalardan faydalanıp e, skor veya gol katkısında bulunabilirler. O yüzden on gün yeterli mi? Tabii ki değil ama oynatmak istediği futbolun veya oyun anlayışını, felsefesini temelini inşa etmesi için başlamıştır. Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Ee, zor bir takımla çalışacak. Bunun farkında kendisi. Ee, o yüzden transferler son ana kadar beklenildi. Onun dışında eksik mevkilerde stoper alındı mı şu ana kadar? Stoper bölgesinde efendim alındı.
Jalo alındı. Bir tane alındı stoper. Evet, bir tane stoper alındı.
Ha, Jallo alındı.
Jalo alındı.
Evet, Jallo'yu da e, Alanya maçında gördük. Arkasına atılan her topta ağır bir oyuncu.
Evet.
Kademe hatası var. E, dönüşleri, geriye dönüşleri sıkıntılı. Bu yüzden Beşiktaş'ın özellikle savunmada sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum. Ancak topu kendi saflarında tutup hücum presi uygulayarak rakip savunmayı, takımı çıkartmadığın müddetçe bu sefer diğer takımın sana savunmada zorluk çıkarmasını önlemiş olursun. Ama bu futbolu da doksan dakikaya yayamayacağın için fiziksel kaliteni üst seviyeye getirmen lazım. Onun dışında Sergen Hoca'nın Çalıştığı ekip de çok önemli bence. Çünkü bir teknik direktör yanındaki tek, ekibiyle birlikte bütünleşerek ön plana çıkar. Evet, sorumlu teknik direktördür. E, hatasıyla, iyisi ve doğrusuyla sorumluluk tamamen ona aittir. Fakat e, eski teknik ekibinden de yanılmıyorsam sadece Ozan kaldı. E, bir oyun, bir hoca var.
Yine kaleci antrenörü falan var.
Yani kaleci antrenörü zaten benim de benim dönemde çalıştığım e, kulübün demirbaşlarından bir tanesi sürekli var, Hakan Hoca.
Hı hı. He. Kaytaz Hoca da var.
E, bu anlamda bakalım Sergen Hoca'nın dediğim gibi yani kurduğu teknik ekip önemli. Elindeki malzeme ve oynatmaya çalışacağı futbol önümüzdeki haftalarda biraz daha yol haritasını belirleyecektir. Başakşehir'e de bir şey söylemek istiyorum. Her iki ekip de e, Avrupa'dan elendi. E, onlar da zor bir dönemden geçiyorlar. Haftalar, günler kala e, henüz yeni bir hocası yok yanılmıyorsam. Nuri Şahin ismi gündemdeydi fakat anlaş kesin bir açıklama yapılmadı şu ana kadar. E, bu da merak edilen konulardan bir tanesi. Fakat onlar da hem fizik olarak hem taktik sahadaki diziliş olarak biraz daha organize bir takım.
Abi sosyal medyada şu anda çok e, gündem olan e, iki tane video var. Beşiktaş ve Galatasaray'ın E A Sports F C videoları. E, Beşiktaş'ınkinde tabii ki iki kadro arasında büyük bir kalite farkı var. Bir tarafta Osimhen, Sané, e, Icardi gibi isimler varken diğer tarafta işte Emirhan, Kartal Kayra, Abraham gibi futbolcular var. E, şimdi ben açıkçası bu iki video arasındaki farklardan dolayı rahatsız oldum açıkçası. Bir tanesinde moderatör var, bir tanesinde moderatör yok. Bir tanesi otuz yedi dakika sürüyor, bir tanesi on yedi dakika sürüyor. Yani bundan Beşiktaş taraftarlarının da yani veya izleyen futbol severlerin de rahatsız olduğunu düşünüyorum açıkçası. E şimdi ben bu konuyla ilgili bir araştırma yaptım, onu da paylaşayım. E, normalde Beşiktaş'ınkinde moderatörlü olması bekleniyormuş. Çünkü Galatasaray'ınkinde bir moderatör var ve daha profesyonel şekilde ilerliyor. Beşiktaş'ta direkt Emirhan başlıyor cümleye. Gelen moderatörle alakalı bir anlaşmazlık olmuş. Beşiktaş Kulübü yetkilileri uygun bulmamışlar gelen moderatörü. Bu yüzden moderatör süz bir program çekilmiş. Öyle olunca da ikinci bölüm olan, yani kartları burada tahmin etme bölümü çekilemiyor. Böylelikle yarı yarıya bir e, tablo olmuş. Ama tabii ki oyuncu kısmında da bir şey yapamıyorsun. Beşiktaş'ta neden RafaSilva, Ndidi gibi futbolcular çıkmadığı da konuşuluyor. Çünkü Beşiktaş'ın yıldız oyuncu Galatasaray bütün yıldızlarını çıkarmış. Beşi bir yerde yapmış resmen Galatasaray. Beşiktaş'ta Kartal Kayra genç bir oyuncu. Yani genç e, takımdan gelmiş bir oyuncu var orada. Emirhan var, yerli oyuncu. Yani Galatasaray'da bütün hepsi yabancı oyuncu. E, bunun da nedenini sordum. Beşiktaş Kulübü yetkilileri şunu söylediler. RafaSilva hiçbir bu tarz etkinlik, organizasyon şeyleri çıkmak istemiyor. Benfica'da da çıkmadı.
Daha önce de maç sonu röportajlarına çıkmayı sevmiyor. Bu tarz işleri çok sevmediği için çıkmak istemedi deniyor. Normal şartlarda herkesin gözü Rafa Silva'yı aradı yani. İkinci olarak Ndidi, burada yine yıldız isimlerden bir tanesi. Ndidi de bu oyunu oynamadığı için o da çıkmak istememiş. Bu oyunu oynayan genç isimlerden ve yıldız isimlerden böyle bir karma oluşturmuş. Aradaki fark da bu ama ne yazık ki şöyle bir tablo var. Gerçekten iki takım arasındaki fark oldukça büyük. Bu videoyu izledikten sonra o iki videoyu da e, izleyicilerimiz izleyebilir, takip edebilir. Gerçekten kadro kalite farkını anlama açısından Galatasaray ve Beşiktaş arasında ne yazık ki büyük bir fark var. Beşiktaş tarafı açısından söylüyorum. Büyük bir fark var. Ee, Sergen Hoca'nın işi zor. Sergen Hoca ne kadar da tempolu oyun, işte baskılı futbol, işte e, o bölgenin oyuncusu olmasa da orayı upgrade edip devşirme özellikle futbolcular kazandırıyor ama e, net şekilde Sergen Hoca'nın işi zor. Sadece iki kadro arasındaki farkı görmek isteyenler bile bu videoları izleyebilir diyorum ve milli takıma geçiş yapıyorum. Milli takımda güzel bir başlangıç yaptık. üç ikilik bir e, Gürcistan maçı. Neyse ki son anlarına doğru biraz korku tüneli gibi geçti. doksan artı on birde Uğurcan Çakır'ın muhteşem bir kurtarışı var. E, yani bizi mental anlamda büyük bir sıkıntı yaşamaktan kurtardı aynı zamanda. E, diğer maç tabii ki İspanya karşısında aldığımız farklı mağlubiyet hepimizi üzdü. E, bu iki karşılaşma özelinde milli takımla alakalı neler söylersin?
Tabii Gürcistan'la daha önce de karşılaştığımız maçta e, rekabetli bir maç olduğunu, çekişmeli bir maç olduğunu ve bu, bu, bu alanda da erken attığımız golle birlikte rakip takımın oyun planlarını bozup daha sonra ikinci yarının başlarında bulduğu golle de skorun getirmiş olduğu avantajda sanki oyunun kontrolü bizdeymiş gibi gözükse de kırmızı kart sonrasında sıkıntılı anlar yaşadık. Fakat üç puanı alıp eksik kalarak üç puanı almak önemli bir başlangıçtı. İspanya ile oynadığımız maç tabii ki kalite farkını ortaya çıkardı. Şu anki takımın bulunduğu mevcut durumu her ne kadar hem ligimizde hem Avrupa liglerinde oynayan yıldız oyuncuların topluluğu diyelim oluşan bir milli takımımız varken bir bütün olup İspanya gibi kökenli uzun yıllardır hem dünya ve Avrupa futbolunu domine eden kulüpler bazında ve milli takım bazında da oluşan oyuncular topluluğuna karşı olan kalite farkını ortaya çıkardı. Burada da bizim futbola bakış açımız biraz ortaya çıkıyor. Ne anlamda? Biz hep evet teknik, taktik olarak ilerlemek istemiyoruz veya bu şekilde çalışmak, çalışmayı arzu eden hocalarla çok fazla anlaşamadığımızı, sadece sen çok iyisin, hadi oğlum, <laughs> gaz vererek kendisinden moralini yüksek tutup o şekilde oynamaya çalıştığımızda kısa vadede başarılı olabiliriz. Bunlar Saman alevi gibi mi? Yanıp sönen başarılar olabilir. İspanya futboluna baktığınızda isimler değişiyor fakat oyuncuların oynadığı futbol e, tamamen oturduğu için artık değişen isimler aynı görevleri yaptığı için otomatikleşen bir sistemde ne kadar başarılı olabileceğini, bunun üzerine bireysel kalitesi de ortaya çıkınca Lamine Yamal gibi, Pedri gibi, e, Ferran Torres gibi oyuncuları var. Özel oyunculara sahip bir kadro var. Tabii ki bunları da ekleyince iş apayrı bir yere gidebiliyor. E bizde de teknik becerisi olan, oyun zekası olan oyuncularımız var. Arda Güler olsun, Hakan Çalhanoğlu, her ne kadar milli takımda ben kendisini çok fazla beğenmesem de sık sık oynadığı maçlarda e, milli takımda kulüpler bazında gösterdiği başarıyı gösteremiyor. Bu aşikar. Burada tabii ki bence bir sistemin oturtulması ve bu sistem üzerine çalışılması lazım. E, Montella'nın sistemi genelde santraforsuz. Bu da çok konuşulan bir e, durum. Haklı bir tarafı var. Elimde Osimhen gibi veya Icardi tarzında bir santrafor olsa oynatmadığım için mi eleştiriliyorum, yoksa böyle bir santraforum olmadığı için mi santraforsuz oynamaya çalışıyorum? Ama bence modern futbolda mutlaka santraforlu sisteme geçiş yapılması lazım. E, bu bağlamda da hem A milli takımda hem e, alt milli takımlarda, alt yaş gruplarında da aynı sistemde oynayarak oyuncular değişse bile aynı sistemde devam edilerek daha sağlıklı, uzun vadeli bir e, gelişime ihtiyacımız var.
İlhan abi ağzına sağlık. Ee, bu haftalık bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ ol Gitme.
Gillette'in sunduğu İlhan Mansız'la Beşiktaş özel programımız bu haftalık sona eriyor. Haftaya görüşmek üzere.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.